Selamlar. Bugün sizlere Photopea ve PCCC ile nasıl logo yapılır onu size göstereceğim ve bu videonun içinde, yani ses kaydını sonundan aldığım için yani ben biliyorum ne var. Videonun içinde yani Photopea'nın font yükleme ve layer style verdim size. İsterseniz şimdi muhtemelen layer style açmayı gösteriyorum size. İsterseniz ben biraz susayım, siz izleyin. Arkadaşlar şimdi size verdiğim bu yani layer style'da ilk önce mesela rengini değiştirmeyi gösterdim burada. Mesela beyaz, siz onu değiştirip beyaz yapabilirsiniz. Yani onu size gösterdim. İlk degradeyi birazcık koyu yapırsınız. İkinci degradeyi birazcık daha açık bir renk koyacaksınız. Sonra sateni zaten ben ayarladım. Siz sadece renk kısmını değiştireceksiniz ve hazır oldu. Ama ben burada oka basmadım çünkü beyaz renk istemiyorum. Yani isterseniz siz oka basmazsanız yaptıklarınız hepsi yani yok olur. Yani kalmayacak. Yani. Şimdi burada muhtemelen yazını değiştirmeyi gösterdim. Orada T ikonu var. Yani onu iki kez tıklamanız gerekiyor. İki kez tıkladıktan sonra orada boyutunu mesela gösteriyorum ama doğru yapmamışım. Yani iki kez tıkladıktan sonra mesela bu kare ekran gözüktükten sonra yapacaksınız. Mesela komik yazmışım. Muhtemelen ikincisinde kardeşim yazdım. Here yazım ona. Onu da değişmek için normal T ikonu iki kez basmanız gerekiyor. Eğer T ikonunu yan yani kenardaki ikona basarsanız yani o zaman FX'te kısmı açılacaktır muhtemelen. Ve PNG yapmak için arka planı sileceksiniz ve farklı bir şey aktarıp PNG kısmına basacaksınız. Ve orada onu biraz büyütüp kalitesini en sona alacaksınız ve indireceksiniz. PNG'mi internetten indireceksiniz. Şimdi burada muhtemelen ben font yüklemeyi gösterdim. Aynı video içinde yaptım onu. Belki gerekir. Yani çünkü ben fontu verdim size. Muhtemelen size hazır PSD'nin içinde font olmuyor. Yani dosya aç diyorsunuz ve oradan indirilenler kısmından bir fontun ya ismini yazarsanız daha kolay bulursunuz. Yani ismini yazmanız daha iyi olur. Size Averta Demo P yazdım ben burada. Averta yazan kimi zaten çıkıyor. Mesela aynı fonta benzer bir isim varsa onun ismini tam yazmanız daha iyi olur. Çünkü belki gelmeyebilir. Yani şimdi burada muhtemelen size boyutu küçük olursa yani bunun boyutunu mesela artabilirsiniz. Onu gösterdim burada. Bir de fontun yani mesela arka plan beyaz renkte ise font da rengi beyazsa onu kara veya başka bir renk alın ki beyazın üzerinde gözüksün. Bir de mesela arka plan karaysa yani fontun rengini değişip beyaz koyun ki gözüksün, yani fontun üzerine. Arka plan üzerinde gözüksün. Mesela ben burada Hüseyin yazmışım. Sonra bozdum. Mesela büyük harfle yazdım. Fontlar zaten biliyorsunuz ki büyük ve küçük harfler arasında ne kadar fark olduğunu görüyorsunuz. Şimdi ise bir tutorial'a geçtik. Şimdi muhtemelen dosyasını gösterdim. Binlik bir dosya açacaksınız.
Ve bunun yani benim size verdiğim arka planı koyacaksınız. Bakın. Arka plan, ben verdiğim arka plan kullanabilirsiniz. Zaten sizin için kullanmanız için verdim o size. Sonra ise karakteri düzüyorum galiba. Yok, ışıklara koymuşum. Linear 4 yapmayı unutmayın. Sonra ikinci ışıkı vermişim. Bunu da linear 4. Sonra buradan karakterleri koyuyoruz. Yani bir tane karakter de kullanabilirsiniz. Yani 3 tanesi kullanmak illa gerekmiyor. Ama ben 3 tane kullanmak istedim. Bilmiyorum niye. Ya bir de o arkadaş flip X var ya, o sağa sola yapmak demek. Orada bir kere tıkladığınızda sol oluyor veya sağ veya onu oradan ayırabilirsiniz. Üçüncü karakteri de koyduk. Bu baya bizim hocaya benziyor ama neyse. En son bunları birleştirip ışık vermeyi gösterdim. Muhtemelen yazı ve karıştırdım onları ya da yok. İlk önce yani ben yanlış yaptım. Karakteri seçmeyeceksiniz. İkinci katmanı gelip yeşil renk, yani hangi renkte yapacaksınız o renki alacaksınız. Sonra karakteri select pixels ve cut yapıyorsunuz ve katman modunu, blend modunu yani linear 4 ve blur'unu 65 yapacaksınız. Yani normal karakterde bazen 30 da yapmak gerekiyor ama bu karakterde biraz stok olduğu için biraz 65 yaptım çünkü gözükmeyecek muhtemelen. Ve burada dedim ki yani karakterde biraz problem var. Yani stoklu bir karakter olduğu için biraz da garip oldu. Işık falan filan. Bir de köpek havlıyor oradan. Yani sesi geldiyse kusura bakmayın. Particle'ları overlay şeklinde koyuyorsunuz. Yani normalde screen'i kullanabilirsiniz ama overlay daha iyi. Yani bu seferlik overlay gerekiyor. Bu burada yazıyı yani Pixelab'dan aramayın. Çünkü normalde yazıyı Pixelab'da yaptığınız için mesela şimdi yine oradan ayırırsınız ama Doublandır yapıyor. Yani Doublan platformundan girip bakabilirsiniz. Muhtemelen burada ayırmayı göstermişim. İki tane yazıyı nasıl ayrı ayrı yazı kimi yazabilirsiniz. Bir de kendi yaptığım şeye gücümüz yetişemiyor. Böyle bir konu var. Neyse zaten editi şimdi yapacağım. Ne konuşuyorum ben? Bunu muhtemelen 3D efekti vermek için koydum bunu. Üsttekini gelip drop shadow'u yani artıracaksınız. Muhtemelen burada 12'ye 16'lık bir şey yapmışım. İkincide bunları birleştirip ikinci yazı gelecek. Ama henüz yerini düzeltiyorumdur. Lan köpek bir sus lan. Şimdi bunu boyutunu kendinize ayarlayacaksınız. Muhtemelen birazcık küçültebilirsiniz. Ve 3D efekti vermemiz gerekiyor. Bunu da aynı şeyi. Drop shadow ve bu sefer derecesini kendiniz kafanıza göre ayarlayabilirsiniz zaten. Benim yaptığım gibi aynısını yapmanıza gerek yok.
Bir de burada verdiğim ışıklar falan filan yani şöyle söyleyeyim, yani benim Task'taki ışıklar benziyor, bilmem Task'ta bu ışıklar verdim mi yok yok. Ama yani Task'ta yani geçen verdiğim JPEG'de yani çok şey vardı yani. Neden 2 dakika bir indirip falan diyorsunuz. Yani sizi verdiğim zaten reklam bir para yapasım gelmiyor buna. Buradan bu daireyi niye koydum? Bilmiyorum niye. Muhtemelen ayırmak için yani. Mesela burada fotoğrafı çıkıyor. Onu göstereceğim size. Yani bunu basıp boyutunu küçülteceksiniz. Yani bu logoyu tepeye koyduk da profile ne kadar gözüktük onu göstermek için. Sonra silip save diyorsunuz ve artık logo bitti. Şimdi save JPG olarak kaydediyorsunuz ve bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.